Arkadaşlar merhaba. otuz ikinci videoyla devam ediyoruz. Ya bu önceki videoyu e, donduracağım yerde şey yapmışım, direkt durdurmuşum. Dolayısıyla o bir on dört dakikalık bir video var. Peşine bir tane daha var. Onlar işte otuz bir A, otuz bir B şeklinde e, şey yapacağım. Tek video gibi. Bu otuz ikinci video. E, otuz ikinci derste. Şimdi bunlarla şu ışıkların özellikleriyle devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu mesela şu fenerlere baktığınız zaman veya ne bileyim böyle hani gezmeye falan gittiniz, işte Şile feneri vesaire, Karaburun feneri, böyle gittiğiniz zaman bu cam önce şöyle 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 açılı gelir. Şurada bir e, ne oluyor? Mercek oluyor. Sonra şöyle şöyle açılı daha gelir. Tamam mı? Şu şekilde. Şu şekilde. Ya ben bu tırtıkları şey çiziyorum da aslında bunlar da hep aynı böyle şeyde değil de bunlar mesela ilki böyle geliyor, ikincisi biraz daha, sonra dönüyor, tersi böyle şey. Bu ışığın çok nasıl diyeyim dağılmasını önleyeceği mümkün mertebe şuraya belli bir sektöre düşey olarak e, göndermek için şey yapılıyor. E, açısal olarak ayarlanıyor, tamam mı? Dolayısıyla şu fenerin orijinal şekli bu. Biliyorsunuz ben bu feneri çizerken arkadaşlar hemen şöyle çizeceğim kabaca, tamam. Oradan feneri kastettiğimi siz anlarsınız. Şimdi demişiz ki diğer sailing demişiz. Eğer elektrikte değilse mümkün olduğunca yakın olmalı. Aynen öyle. Ee, şimdi arkadaşlar ben şurada bir şeye bakmak istiyorum müsaadenizle. Çok pardon, şöyle bir dondurayım evvela. Şimdi arkadaşlar burada fenerlerin dikey limitleri. Şimdi bunlardan belli bir <clears throat> ışık kuvveti isteniyor. Tamam mı? Şurada iki gruba ayıracağız. Şöyle yapacağım ama. Şu şekilde. Şimdi şurada seyir halindeyken, tamam mı? Yani biz seyir halindeyken hangi fenerlerimizi yakıyoruz? Silyon fenerleri, borda fenerleri ve pupa fenerini yakıyoruz, değil mi?
Elektrikli fenerlerden bahsediyor. Eğer fenerler, kullanılan fenerler elektrikli değilse mümkün olduğunca bu istenilen şartlara yakın olmalı diyeceğim ama elektrikli olmayan, yani sizin çalışacağınız e, sivil ticaret gemilerinde artık böyle bir şey yok. Yani elektrikli fenerler. Tamam. Şimdi üç tane durum var. Seyir halindeyken e, istenilen fenerlerde. Burası diğer tüm gemiler diyorum. Diğer tüm gemiler ve yelkenli. Yelkenli. Şimdi arkadaşlar şu sektörlerini şununla çizelim biz. Tam şuya. Bunun genişliği. Aynı şekilde tam bunun genişliği ve tam bunun genişliği. Ondan sonra şu şeyleri şu renkle çizelim. Şöylece bu genişliğinin beş derece altı üstü. Ondan sonra yedi buçuk derece altı üstü ve yirmi beş derece altı üstü şeklinde. Tamam mı? Şuralar beş derece, beş derece, yedi buçuk derece. Şurası da yedi buçuk derece ve yirmi beş derece. Kalemler de şöyle. yirmi beş derece. yirmi beş derece. Şimdi arkadaşlar seyir halindeyken teknelerde şu o istenilen nasıl, nasıl diyeyim o parlaklık, ışık gücünün, tamam mı? Ee, tamamını, onu da ne renkle çizelim biz? Şu tam kendi dikine sektörünün beş derece altında üstünde dahi o istenilen gücün tamamını sağlanması isteniyor, tamam mı? Seyir halindeyken teknelerden. Yani bunları da yazalım. Borda, silyon, pupa fenerlerinde, tamam mı? Yani böyle yukarıdan da bakılsa beş derece, aşağıdan da, yani deniz tabanında bir kayık da baksa, hafif yukarıda uçan bir e, uçak da görse ve helikopter, helikopter olur özellikle, tamam mı? Deniz uçağı, helikopter. Bunlar böyle beş derece yukarıdan ve altından baksa dahi bu yüzde yüz gücü sağlayacak. Tamam mı? Sağlanması isteniyor. Şurada yüzde yüz.
Dedik. Burada şu yedi buçuk derecede, tamam mı? Da yüzde altmışını şu sektör içinde de, tamam mı? yüzde altmışını şöyle yapalım. Gücü sağlaması isteniyor. Yani o istenilen standartlarda yüzde altmış. Şeyde de yelken teknelerde de yirmi beş derecelik şeyde yüzde altmışın sağlanması isteniyor. Işık şiddeti. Tamam mı? Şuralarda ve şuralarda. Yani baktığı zaman diyelim ki bunun gücü yüz birim olsun. Buradan nereden bakılırsa bakılsın <laughs> yüz birimlik gücü görmesi isteniyor ama artık yedi buçuk dereceye kadar olan şeyde de yüzde altmışlık bir kayıp, yüzde altmış derece kırklık bir kayıp şey yapılıyor, kabul ediliyor ve yelken tekne içinde yine bakıldığı zaman aşağı altına üstüne dikine sektörde yüzde yirmi beş derecede de yüzde altmışa kadar müsaade ediliyor arkadaşlar. Yani demek istiyor ki sen fener üreticisiysen şu içeri koyduğun ışık, tamam mı? Şu optikleri öyle bir ayarla ki bunun şeyi çok fazla. Aynı bir fenere tam karşısından bakmakla hafif hafif çevirip yanından bakmak gibi o ışığın gücü giderek kaybolur. İşte bunu optik kırılmasını, aslında bu da fener üreticileriyle alakalı bir şey ama bunları, pardon, şu yelkende yüzde altmış değil arkadaşlar. Çok pardon, şunu düzeltiyorum. yüzde elli. yüzde ellisini sağlaması isteniyor. Tamam mı? Manevra ışığı pruma silyonundan iki metre yukarı, kıç silyondan iki metre aşağı veya yukarı. Eğer tek silyon varsa iki metre aşağı veya yukarıda. Şimdi arkadaşlar manevra ışığı nedir? Nasıl gemiyi şöyle bir çizelim. Şurası benim grandi silyonum, şurası <coughs> pruva silyonum, değil mi? Arkadaşlar blue light dediğimiz, tamam mı? Conning light'lar yani. Tamam mı? Şöyle. Bunları işte mavi yapıyorlar, mor yapıyorlar, tamam mı? Yeşil yapıyorlar. Yeşil yapmazlar da morla mavi yapıyorlar, tamam mı? Açık mavi. Nedir bu? Nedir bu? Ee, siz gece karanlığında dar kanallarda giderken kılavuz kaptan şuradan bakıp, çünkü sen geriden kendi silyonunu göremiyorsun değil mi? Geminin pruvasını göremiyorsun. Heh. Bunlar da zaten ileriden gözükmez. Bunlar da dedik ya screen yapıyorlar arkasında. Bunlar sadece köprü üstüne bakan ışıklardır, tamam mı?
Pilot buradan kılavuz kaptan veya kaptan vardiya zabiti baktığı zaman geminin pruvasının dönüş hızını görsün diye. Özellikle, özellikle şeylerde, e, konteynerlarda, rorolarda olabiliyor. Yani baştan kasaralı gemilerde. Şimdi bizim, ben hep gemileri nasıl çiziyorum? Şöyle çiziyorum güvertesini. Hemen bir balt yapıyorum. Hop. Kıç kasaralı değil mi? Yaşam mahalli burada ama her gemi böyle değil. Konteyner gemisinde mesela abi adam alıyor. Tamam mı? Tut, tak ortaya koyuyor. Şuralara konteynerları koyuyor. Şuralara konteynerları koyuyor. İşte bunda başın şeyini anlayabilmesi lazım. Tamam mı? Dolayısıyla hatta kimi özel gemilerde de böyle şey baş kasaralı, yani gemi şu şekilde kıça doğru. Tamam mı? Yani burada mesela kıça conning light şeyi görmesi lazım. Kıçın hareketini görmesi lazım. Burada başın hareketini rahat rahat görmesi lazım adamın, tamam mı? Gece karanlığı çünkü silyon sadece ileri doğru gözüküyor. Ne yapmıştık? İleri doğru şeydi. Arkaya doğru yüz otuz beş gözükmüyordu. İleriden gözüküyordu değil mi? Dolayısıyla abi şu şuralara ışıklar koyuyorlar. Morunu da çizeyim, şeyini de çizeyim. İşte bunlar şeydir. Mor da olabiliyor. Sadece köprü üstünden gözüken, tamam mı? Baş tarafın hareketini. Çünkü o sığ kanalın, yani bu Ho Chi Minh'e falan gittiyseniz Vietnam'da nehir içinden abi silme geçiyorsun bazen. Yani adamın şu geminin pruvasını da görmesi, takip etmesi falan gerekiyor. İşte bu manevra ışığı, tamam mı? Na, neymiş bu? Ne istiyorlar manevra ışığında? Pruva silyonundan iki metre yukarı, kıç silyondan iki metre aşağı ve veya yukarı. Eğer tek silyon varsa iki metre aşağı veya yukarı. Yani bunun konumunu diyor ki sen silyonlardan iki metre mesafesine koy diyor. Anlatabiliyor muyum? Manevra ışıklarının şeylerini, özelliklerini. Annex üç demişiz. Ek üç. Ee, ses frekansları. Evet, şunları da bir şey yapayım. Zaten artık ufak ufak son kısmına geldik. Arkadaşlar arkadan gelen kedi sesleri için çok özür diliyorum. Ee, çıldırttılar zaten beni bugün. Diyor ki sinyal frekans aralığı yetmiş ila yedi yüz hertz demişiz. Tamam mı? Ee, düdüğün duyulabilme mesafeleri. Düdük duyulabilme mesafeleri. Neymiş bunlar? Şöyle yapmışım. L büyük eşit iki yüz metre. Gemi boyu iki yüz metreden fazlaysa. L yetmiş beş, yetmiş beş metreye büyük eşit ama iki yüz metreden de küçük ise. Ondan sonracığıma L yirmi metre veya daha fazla ama yetmiş beş metreden küçük ise ve son olarak da boy yirmi metreden küçük ise bakalım ne isteniyor düdüklerde. Bunun duyulabilme mesafesi iki nautical mile, iki deniz mili. Bununkisi bir buçuk deniz mili. Bununkisi bir deniz mili. Nautical mile. Bununkisi de sıfır nokta beş deniz mili. Ya buna duyulabilme mesafesi demeyeyim de şu standartı koruma mesafesi. Anlatabiliyor muyum? Ee, ve evet, bu siz düdüğü çaldığınız zaman, tamam mı? Burada şöyle çizmişiz şunu. Pardon. Şunu hatta komple sileyim. Şurada rahat rahat çizeyim. Hatta şununla çizelim, daha rahat oluyor. Şu düdüğümüz şöyle merkezinden, şu da merkezinden çizelim. Şurası doksan derecelik bir açıda. doksan derecelik bir açıda. Yani burası kıç, aft, burası forward. Tamam mı? Burası tam şey olduğu yerler. Şurası on desibel. Burası da on desibel. Yanlarda da dört desibel, dört desibel, dört desibel, dört desibeli den az olamaz demişiz. Şimdi dolayısıyla eğer düdükler, şunları da yazalım artık. Eğer düdükler yüz metreden ayrı konulursa birbirlerine, eğer düdükler yüz metreden fazla mesafede, mesafede, e, hatta şuraya birbirlerine diyelim, birbirlerine yüz metreden fazla mesafede konulmuşlarsa ise eş zamanlı çalışmayacak. Eş zamanlı. Niye? İki ayrı farklı gemi gibi algılanmasın diye eş zamanlı çalmayacak. Çalmayacak. Hatta ne demiştik? Kural vardı. Eğer bir şey işareti veriliyorsa yüz metreden fazlaysa tek ile sadece bir tane düdükle vereceğiz, değil mi? Heh. Eğer bir düdük sesi engel dolayısıyla azalıyorsa buna takviye yüz metreyi geçmeyen ve eş zamanlı en az on hertz farklı seviyede düdük olacak. Aynı, aynı o dedik ya, neredeydi? Kalem nerede? Şurada.
Şuraya bir not açalım. Aynı o şeyde köprü üstü üç yüz altmış derece e, miyar güvertedeki ışıkları, hani ortaya grandiyi koymuştuk, kırmızıyı buraya koymuştuk, bir de tamamlayıcı sektör ışığı koymuştuk böyle, değil mi, kör sektörüne. Heh, onun gibi bir şey seviyesiyle <laughs> bir engel nedeniyle işte crane olur, bir şey olur. Bu nasıl diyeyim, mesela konteyner gemileri çok yüksek oluyor. Bu tarz herhangi bir sebeple veya bir özel maksatlı gemidir. Daha bir güverte donanımları vardır. Dev gibi kalkan inen vinçleri, bir şeyleri vardır. Tamam mı? Eğer bir düdük sesi, şuraya yazalım. Nerede? Şurada. Eğer bir düdük sesi engel dolayısıyla azalıyorsa, engel dolayısıyla azalıyorsa buna takviye, buna takviye yüz metreyi geçmeyen mesafede, yüz metreyi geçmeyen mesafede, tamam mı? Ee, ve eş zamanlı, bu eş zamanlı olacak ve eş zamanlı. Çünkü takviye düdüğü değil mi? Eş zamanlı. En az, en az on hertz frekans farkı olan takviye düdüğü. En az on hertz frekans farkı olan takviye düdüğü konulacak. Tamam. Ondan sonra arkadaşlar o ekleri açtığınız zaman dünya kadar teferruat var. Yani bir daha tekrar edeyim. Bunlar o eklerin tamamı değil. Ben en şey yerlerini almıştım. Kendime göre bir yorumdur bu, en kritik gördüğüm yerlerini. Yani siz şey yapın, kendinize ayrıca daha güzel örnekler çıkartın. Tamam mı? Yani o ilk kurallar verdiğimiz eklere kadar olan şeyler işin tamamıdır. Tamam mı? Ama bu ekler de, o ekler kısmı zaten dediğim gibi klaslık, üreticilik işler aslında. Ama bunlardan soru geliyor. Dolayısıyla e, öğrenmeniz lazım bunları yani. Ama ben hani biraz burada o ekler kısmı için özet verdim artık. Ondan sonra e, şey, kampana, kampana ve gong, gong bir metre mesafeden mesafeden e, yüz on desibel, tamam mı? yüz on desibel verecek, e, şiddetinde bir ses verecek yapıda olmalı yani yapıda.
olmalı. Boyu yirmi metreden büyük gemide en az, ha evet, çapı kampananın. Kampana çapı L büyük eşit değil mi? yirmi metrede ise e, bunu anlatmıştık zaten, en az üç yüz milimetre yani otuz santim olmalı. E, otomatik striker yüzde üç kütlede neymiş bu, kütleden az olmamalı. Ha, bu kendi kendine çalan şeylerde otomatik striker dediği o. <laughs> Yani nedir abi striker? Şu şey böyle ya. Bunun dışında da böyle bir tokmak oluyor. Burada da bir mekanizma bu. Tak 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 tak. Gerçi ben açısını yanlış çizdim. Şuraya çizeyim de bu da burada. Bu burada böyle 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 hareket ettikçe iki yana buradan şeye, kampanaya vuruyor. Otomatik striker ise şunun kütlesinin, tamam mı? Kampana kütlesinin yüzde üçünden az olmamalı. Yani ne demek? Senin şu şeyin üç kiloysa, üç bin gram ise bunun yüzde üçü ne yapar? Böl yüz abi otuz gram, doksan gramdan az olamaz. Tamam mı? Dedikten sonra arkadaşlar şeyde de benim COLREG'de şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi sorular çözeceğim. Şunu da tavsiye edeyim size. Bu COLREG tamam böyle anlatılıyor kitaplarda şeyler de en güzel çatışma önleme tüzüğünü öğrenmenin şekli bol soru çözmektir arkadaşlar. Tamam. Yani kafanıza en güzel, tabii ki hani hiçbir şey yapmayayım da sadece <laughs> soru çözeyim, soru ezberleyeyim değil. Öğrenirsin, tamam mı? Ama öğrendikten sonra hemen unutursun. Yani şey gibi, nasıl diyeyim, e, hukuk gibi, yani sen oku bir metni, tamam anladın ama bir avukat gibi, hakim gibi sürekli bununla böyle muhatap, işin içinde haşır neşir olmadıkça derhal unutulur. Yani dolayısıyla bu çalışma önleme tüzüğünü de oh çalışırsın, oh ne güzel öğrendim dersin bak filan ama soru çözmediğin zaman süratle unutursunuz. Dolayısıyla şey yapın. Bunları bol bol soru çözün. Şimdi onu diyordum, ben şey yapacağım. Yani şu işlerin durumuna göre ayarlayacağım. Yani e, önceliği şeye vermek istiyorum. Neydi? Gemi stabilitesine. Tamam mı? Ama imkan olursa bir de o kendi eski notlarımı bulursam, o eski ta doksan altıların iki binlerin sınav sorularını, çatışma önleme tüzüğü, böyle bol bol soru, yani sadece soru videoları çekeceğim. Onda da böyle yazmakla da uğraşmayacağım ya. Direkt açacağım ekranı, böyle konuşma şeklinde oku cevapla, oku cevapla, icabında çatışma önleme tüzüğünü aç bak filan, o şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar şey, yani bol soru, bol bol soru çözün. Tamam mı? Anca öyle oturur bu iş. Anca öyle unutmazsınız. Tamam mı? Ee, dolayısıyla arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, şimdi bu videoları yükledikten sonra yani böyle bakacağım imkana göre, duruma göre. İmkan olursa evet hemen devam edeceğim ama imkan olmazsa da şöyle bir birkaç aylık şey ara verebilirim video çekimine. Ama en azından sadece bu çatışma yani şeyi vardiya standartları bir dersini tamamlamak istedim yani. Hani çünkü benim planım şuydu. Hani on dört haftaya falan bölünüyor fakültelerde bunlar şey olsun. Hani beraber gidilsin falan ama yani bizim işler güçler biraz şey oldu. Karışık. Bazen oluyor ki yani bir hafta iki hafta hiç şey yapamıyorsun. Düzenli olmadığı için işin tabiatı gereği. Dolayısıyla ben şimdiden hepsini yükledim. Ha, imkanım olursa bakacağım. O şey kayıtlarını da yapacağım. Soru şeylerini. Dolayısıyla şey olabilir. Yani iki ay arada <laughs> verebilirim, vermeyebilirim. Önce hemen soruları çözümüne de geçebilirim. Yok gemi stabilitesiyle de başlayabilirim. Ama o tamamen işin gidişatına bağlı. Kendi işlerimin gidişatına bağlı. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar memnun kaldıysanız beğenmeyi unutmayın kanalı, videoları. Ee, arkadaşlarınıza faydalı görüyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Eğer anlatılanlarda falan böyle işte hata vesaire bir şey varsa gözden kaçan, onları hemen yazın ki o videonun yorumuna ben de hakkında kısmında hemen oraya yazayım düzeltmeleri şeyleri. Ha yok böyle çok hatası birikmiş bir videoda olursa yarın öbür gün onun yenisini çekeriz. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Ee, sağlıcakla kalın diyorum. Ha bir de bir de pardon bakın. Şu şeyleri ayırmıştım. Tamam şurada gördüm, dur kapamadan önce. Arkadaşlar şu posterler. Tam şeyler. Bunları şey yapacaksınız. Yani bak o kadar ışıkları en güzel öğrenmenin şeyleri de budur ha. Görsel şekilde de aklında kalması. Yani aklınızda kalsın diye. Ee, bunlar. Şimdi bana WhatsApp numaram şeyde yazılı. Ee, hakkında kısmında yazılı kanalı. Bir de şu posterler vardı. Bunlar çok eski. Buldum ben bunları da. Bakalım neymiş. Bak bu, gerçi bu bulutlarla alakalı da şuradan dur bakayım. Bak denizde emniyet güvenlik geç. Geç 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 geç. Şunları. Denizde tehlike bildirimi. Ha bak mesela ışıklar. Bunlar da var ha. Yani çatışmayı önleme tüzüğünde hangi flagler var, neler var, ne ışık gösteriliyor. Bunlar bağlar geç. Şu şeyler de var çünkü fenerler de hava tahminini geç. Bak uluslararası flamalar. Ya gerçi bunlar artık şeyde bizim belgemiz zamanımızda çok nadir şey oluyordu. Bunlar oluyordu. Rüzgar denizi. Heh, bakın şunları şekil işaretleri. İşte düdükler, ışıklar, tekne ışıkları. WhatsApp numaram var. Genelden paylaşmam. Ama şey yaparsanız Ee, bunları bak o temel kurallar, hep çatışma önleme tüzüğünün şeyleri. Bunları ben atarım size WhatsApp'tan atabilirim arkadaşlar. Tamam, bunları da hazırladım. Ee, o şekilde. Ama şunu da söyleyeyim ya, böyle sınav var, ödev var. Bunu da tekrar edeyim. Abi şu soru filan nasıl filan. Bak soru böyle ne özelden ne şeyden yapmıyorum abi. İşte yapmam, ödev şey yapmayın. <laughs> Ödev sorusu filan sormayın. Yani çünkü ben bilemem. Senin sorunun soru ödev sorusu mu hakikaten kendin çalışırken yaptığın soru mu diye. Dolayısıyla kendim şey yapacağım. Yani ortaya soru çözeceğim. Kendi bildiğim şekilde. Ama dediğim gibi siz bu çatışmayı önlemede bol bol soru çözün arkadaşlar. Bu işin aslı sorudur. Çalışın. Sadece benim videolarımı da değil. Daha iyisi varsa onları da dinleyin. Kendiniz de çalışın. Ama o Deniz Ticaret Odası'nın hem Türkçe hem İngilizce çatışma önleme tüzüğünü bence mutlaka alın. Edinin yani. Çünkü o İngilizce terimlere hakim olmak da çok önemli. Çok güzel bir kitaptır o. Hem çok eski hem çok güzel. Tamam mı? Onu edinin, ondan çalışın. Onun şekilleri, izahatları da çok güzeldir. Ve şey, bol bol soru çözün arkadaşlar. Çözebildiğiniz kadar soru çözün, anca öyle oturur bu iş. Tamam. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.